Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Koray'la Squid Game Türkçe oynayacağız. Şöyle şeyi biraz yakın alayım telefonu.
Hadi hadi.
Koş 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 koş. <laughs> Ne oynamış, kim oynamış?
Ne?
Bu kim lan? Bunu bilmiyorum ama PewDiePie'yi bütün dünya biliyor.
Yo, ben bilmiyorum.
Yani 100 milyon takipçisi var adamın YouTube'da.
100 milyon.
Evet. Senin 320 paran mı var? Haha ezik, benim 420.
Neredesin? Ne yapıyor?
Neredesin?
Kedi.
Aa, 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 aa.
Kedi bir.
Çarpılıyorum galiba. Çarpılırken bu ne?
Ne? Ne yapıyor? Ya vurma.
Aa, ya, çarpılıyorum galiba. Çarpılıyorum. Çarpılıyorum.
Bekle.
Bir dakika dur.
Hayır, arkamı kullan.
Aa. Cücüya. Herkes düşüyor ya. Zıpladı. Aa, gidiyordum az daha. Lan ikisi vurulmuş. Seni geçtim. <laughs> Ölme bu arada oğlum. Ölürsem ben de çıkarım. Yani çıkmam yani.
İnşallah.
Ölürüm. Kanka bu arada sona geldim lan ben. Ölme sakın he. Koş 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 koş. <laughs> Oh yes. Kanka ölme tamam mı? Bak bu oyun en kolay oyun. AFK var ya.
Lag var. Lag'dan dolayı çok fazla ölenler var.
Kanka lag'ı boş ver de AFK var ya. Bak bu da AFK. Orada bir tane daha AFK var. Kill some nigga.
Lan? Bekle kanka, bu ne?
Ne oldu oğlum?
Aa! Kanka ben.
Lan? Nasıl oğlum?
Lag var. Kazandık ya ondan.
Aa gel hadi pislik yapalım. Kız burada ya, kız itelim gel kanka, kızı itelim. Hop pidi.
Ben neden duruyorum oğlum?
Hoppa.
Hoppa.
Kızı itek lan.
Aa, ben düştüm.
Kızı itelim.
<laughs> Herkes düşüyor. Düşen düşene, düşen düşene bir mücadele dönüyor. Düşen düşene. Allah geçti galiba. Aa, aa, çarpılıyorum. Aa, çarpıldım. Çarpılmak ister misin boy? Buraya gel.
Hayır.
Çarpılmak ister misin boy?
Çarpı bu. Kanka bu oyunu var mı gerçekten?
Aha, en kolayına geldik. Kanka bu en kolayı ya.
Sadece parmağımı çiziyorsun üçgeni ya.
Kanka ama senin benimkisi fare.
Tamam benimki ama daha kolay. Bakalım bana ne geldi bana.
Yuvarlak. Aa, çatlattım biraz. Aa.
Çatlattım.
Yes ya, yaptım da çatladı oğlum, bayağı benimkisi çatladı lan. Ölüyordum az daha. Kanka yapma, çatlatmışsın ya. Nam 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 nam. Seninkinden biraz yedim ama hakkını helal et.
<laughs> Oh, kanka ölüyorum az.
Gel gel. Ya, kimseninki kalmadı ben. Demirkan. Demirkan.
Ben gel sancaktan kaya. İt beni it.
Aa, kanka ben çarpılıyorum.
Sancaktan kayacağım.
Geliyorum altı. Boy. Ey boy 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 boy. Aa.
Kafamı kırdım zaten.
Aa kafam. Aa.
Abi
Ha hayır hayır kanka gel gel gel. Takım olalım, takım olalım.
Kanka.
Arkadaşlar bu oyunda yani olabildiğince arkadaşınızı toplamanız gerek. Yoksa ölürsünüz. Ya VIP server açın.
Kanka en yukarıda duracağız. En yukarıda.
1v1 atın. Arkadaşlar ya bir tane VIP server açın. 1v1 atın. Ya da aa kanka öleceğim öleceğim öleceğim, yardım et yardım et. Geldim geldim. Aa! Pislik ya.
Işıklar kapanacak şimdi.
Hop.
Ben kızı itecektim seni. Aha kız attım aşağıya.
Kız attı, tamam.
Lan.
Hayır. Kanka gelene ağzına burnunu.
Vura vura. Vura vura kanka. Burada hiçbir şey yapamazlar bize. Aha.
Kanka neredesin?
Kanka sen
Heh tamam, sen benim ve altın tipe bak ya.
benim yanıma gelebilirsin kanka. Burada hiçbir şey yapamaz sana.
Aa!
Gel.
Usta Pro Player.
Ama vurma.
Allah.
Sen benim önüme geç, şuraya geç. Benim önüme geç, önüme. Oraya geçme. Senden kötü bir şey bekliyorum ben.
Ne bakıyorsun oğlum? Bende de var. Bak bak, ben de senden daha hızlı vurabilirim. Daha hızlı da ittirebilirim. Her şeyi yapabilirim oğlum çünkü benim farımda makro var. Sadece sallıyorum bak. Baba baba! Oh, yapma! Vurma oğlum, yanında biri öldü. Takım olmalıyız ve bunların hepsini indirmeliyiz kanka. Tamam oğlum, 31 saniye kaldı, aldık.
Lan lan ne yapıyor?
<laughs> Oha! Üstüne nasıl çıktın oğlum? Aşağı düşmen gerekmiyor muydu lan?
Ne yaptın lan sen?
Hani ha, boyumdan dolayı kaybediyorum ben hep ya.
Peki kanka bak.
Hormonlu galiba benim karakterim. Zamanında çok fazla kedi maması yemiş. <laughs>
İyi. Kanka. Ben biraz daha
Sıradaki oyun. Kanka. Değil, aynı takımdayız, tamam oğlum, aldık ya. Ha, olabildiğince hızlı tıkla, tamam mı?
biliyorum. Buna gelmemiştim.
Ben bu oyunu bitirmiştim. Tıkla tıkla tıkla.
Biliyorum.
Tamam, aldık. Ben de makro olduğu için daha hızlı çekiyoruz.
Oto kır yapsana.
Otoclicker değil oğlum, bende direkt makro var.
O ne?
Arkadaşlar bu arada Everest SGM X7 Pro faresini öneririm. Farenin direkt üstünde makro tuşu var. Ona basılı tutuyorsunuz. Direkt otomatik olarak tıklıyor. Kanka bas bas kanka bas bas. Ölüyoruz. Tıklayan tıklayana bir mücadele var. Sokan sokana.
Kazandık baksana bence.
Aynı gidiyoruz oğlum şu an.
Biz öndeyiz. Evet.
Aa.
Kazandık. Bu çok basit ama yani. Çok basit.
Bak oyun kasıyor bak şu an. Aa. Allah. Hoppa. Aha. Kanka sen bana sal bak, ben bu oyunda taktik biliyorum. Bu. Lan.
Ben bu oyunda
Zıplayan zıplayana bir mücadele dönüyor.
<laughs> Hayır. Öldüm. Öldüm kanka.
Ne yapacağız?
Sen de öl bence. Sen de öl. Sıfırdan başlayalım çünkü daha 9. dakikalıyız. Ya, abi ya. Abi şansa bak ya. Kızın taktiğini deneyeyim dedim. Yanlışa denk geldim bir an. Stres yaptım, düştüm. Ya videoda görürsün. Kanka bu seni hiç kazanamadın mı lan?
Hem ben
Dumako enami. <laughs> Ha 35 bin Robux bağışlamış adam bu oyuna. Düşünebiliyor musun bak? Roblox ismi. Arkadaşlar siz sakın böyle bir enayilik yapmayın. Yani oyunu eğer sevdiyseniz eğer yapabilirsiniz. O benden değil. Benden çıkmıyor en azından. Arkadaşlar birinci olabilmeniz için de 250 kere kazanmanız gerek. Dünya sıralamasına girebilmek için de, yani leaderboard'a girebilmek için de 45-46 kere kazanmanız gerek.
Tavşanlı Koray sinemalar. Yok mu?
Bu bekleme işi beni çok sıkıyor.
Hala girmedik.
1 dakika 20 saniye oldu. 11 dakika 22 saniye oldu.
Ben bir tane para kazandım. 500, 300'e 500'e bir şey aldım.
11 dakika. Arkadaşlar bu maçı kazanıyor muyuz? Kazanıyoruz tabii. Bak çocuğum çarpıl. Ah ben de çarpıldım.
Ya ne oldu?
Çarpılan çarpılana bir mücadele dönüyor. Bam! Çarpıldın. <laughs> Ben de çarpıldım. Sen de çarpılacaksın çocuk adam. Çocuk adamlar çarpılıyor.
Bundara.
Gel şu kızı çarptıralım. Abi yapma. Yap. Ya yapma yapma. Tamam. Ama hocam zıplıyorsun. Ya bak çık git başımdan. Altı 4 çekeceğim.
Hayır ya.
O zaman ittirme.
Bak oğlum, dede misin lan? <laughs> Ya şerefsizlik yapıyor ya. Aa, kalkmıyor ayağı bile. Ya. <laughs> Oha. Ah. <laughs> Arkadaşlar vallahi 6 F4 çekeceğim ya. Kanka sen bunu istedin. Bunu sen istedin oğlum. Çekerim bak. Yapma. Ne oldu lan? Ne oldu? Şerefsizlik yapma.
Çek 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 çek. Çıktım mı? Çıktı.
Bir daha yaparsan Alt F4'ümü çekerim. Haberin olsun.
<laughs>
Çekerim cidden. 15.000 oha. Şu şey giderdi.
Geldin mi? Koş.
Ne koşuyor abicim, daha 20 saniye var.
Gelsene. Kanka girmedim.
Açın kapıyı, açın kapıyı, kapıyı açın kapıyı. Aa, kapıyı açın. Kanka zombi sürüsü gibiyiz. Arkadaşlar siz de böyle zombi sürüsü olmak istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Sen hiç kazanamadın mı lan? Yazık. Yazık kafana. Aa Hydra gelmiş. Hydra gelmiş. Hoş geldin. Hoş geldin Hydra. Hoş geldin Hydra. Hayır hoş geldin Hydra. Oha uçtu adam. O an. Ya bak. Oha. Eyvallah lan sana. Helal adamsın lan sen. Şerefsizlik yaptın ama helal. Çok hızlı değil mi? Ah, ittirmeye çalışıyor. Aa! Aa!
Arkamda biri var, beni ittiriyor. Yardım gerek. Destek. Destek güçler. Destek güçler. Destek güçler. Ne oluyor böyle? Abi. Çok gerici. Çok gerici. Arkadaşlar sesleri açmanız gerek, yoksa anlayamıyorsunuz bebeğin dediğini. Baba baba Ali Anılcan Vasir. 299 numaraymış. E benim neden numaram yok? Abi
Ben lobiye dönüyorum.
öldün mü?
Evet.
Cidden öldün mü?
Evet.
Arkadaşlar Kore ölüp ölüp duruyor. Lütfen bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Alt F4'ümü çekerim ben. Görüşmek üzere.